Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde lineer denklemler ve bu denklemlerin matrislerle çözümünü inceleyeceğiz. Şimdi matrislerin en çok kullanıldıkları alanlardan biri de lineer denklemlerin çözümleridir. İkili veya üçlü lineer denklemler çözmek, elle çözmek son derece kolaydır. Ancak daha büyük denklemlerin çözümü ne yazık ki zaman ve size bilgi problemi çıkartır. Ve işte burada karşınıza Matlab yardımcı olarak çıkıyor. Şimdi öncelikle denklem sayısı ve bilinmeyen sayısı eşit olan denklemleri inceleyelim. Şimdi örneğin bir denklem yazalım. Ne olsun? X artı y 2 ve 2x artı 3y olsun. Şimdi bu denklemlerin çözümü için birçok yol bulunmakta. Örneğin her iki denklemin de grafiği çizilip kesiştikleri noktalar bulunur. Ve bu noktalardaki x ve y değerleri her iki denklemi de sağladığı için denklemin çözüm noktaları olacaktır. Şimdi bu denklemleri Gauss eliminasyonu ile de çözmek mümkün. Örneğin birinci denklemi 2 ile çarparsak şöyle bir denklem elde etmiş oluruz. 2 ile çarptığımız için 2x artı 2y eşittir 4 ve 2x artı 3y eşittir 8 olacaktır. Şimdi birinci denklemden ikinci denklemi çıkartırsak da x değişkenini ne yapmış olacağız? Elimine etmiş olacağız. O zaman da bizim karşımıza şöyle bir sonuç çıkar. 2x artı 2y diyorum eşittir 4 ve eksi 2x eksi 3y eşittir eksi 8. Şimdi buradan da hangi sonuca varabilirim? Derim ki eksi y neye eşit olacaktır?